Tamam.
At, at, sana düştü o, tamam. Ee, başka var mı şu an kesme görevi?
Fare kapanı. Neymiş bu?
Monster Rat.
Ratitus'tan üç tane daha öldürmemiz lazım. Şunlardan. iki kaldı. Son. Bitti abi.
Gel hemen şu Monster Rat'lar herhalde senin dediğin.
Yok.
Ben de şeyler, moblar İngilizce yazıyor. Kalan Türkçe yazıyor bende de.
<laughs> Mantar avı diyor. Büyük ihtimalle bunlar olabilir. Yok, bunlar değil.
Sağdakini de keselim. K S yemişizdir bak.
Olabilir.
Evet bunlar. Bunlar değil mi? Saymıyorum sana.
Ben de saymadı.
Tamam o zaman dön. Fungus istiyor. Funguslar şu gerideydi biraz da.
Şu mantarlar olabilir mi? Evil'lar.
Bunlar. Bunlar bunlar önümüzdekiler. Bunlar biraz sağlam.
Yok, saymıyor.
Saymıyor mu?
Aynen.
Sen bir base at gene görev al ya.
Tamamdır. Afiyet olsun Hüseyin. Güzel oluyor. Üç parça tavuk döner. Bir de ketçap mayonez üstüne. Pul biberli. Fare kapanı, mantar avı, oduncu yaparım.
Kanka ben iki dakikaya geliyorum. Aynı yerde bekliyorum. Bir D C'ye çağırıyorlar beni.
Tamamdır. Bazı görevleri alamadım ben ya.
Beş tane mi ne alabiliyorum maksimum?
Ha.
Geliyorum hemen.
Tamamdır. Karakter.
Hmm. Şu var. Ulan en güzelini yapıyorsun var ya Hüseyin.
Geldim. Neredesin? Ee, Sabri.
Mantar kafaları kesiyorum abi.
Nerede kesiyor? Oğlum benim oyuna ne oldu la? Ha şu ayarları açtım. Ben de oradayım. Sen kamp falan mı değiştin?
Yok.
Ben niye seni göremiyorum?
Şey değil mi bu? Biraz daha yukarıda.
Ha, gördüm.
Bitti de sticklerini toplamaya çalışıyorum.
Bunlar mıymış mantar kapı?
Hı. Mantar
Başka şey de kesme de var ya yanda. Benim daha on tane var bunda.
neymiş? Warrior için kafa.
on iki kaldı.
Varsaydık onunla. De. Bir yandaki slota geçelim. Onun da görevi var. Şey yaparsın ha.
Tamamdır.
Şu potları bir de slota koyayım da potları slota koymamış.
Ben daha pot da almadım.
Ay, o görev bir tane başlangıç görevi vardı orada. Gel aşağı atla.
Görev bitti de işte arkadaşın görevi de yapıyoruz. Bir de toplama görevi var. Bunu yapıyorduk.
Gel gel. Bu alttakiler gel. Buradan da atıyor sticklerden. Neredesin? Ha gelmişsin zaten.
Ben de bu saymıyor mesela.
Saymıyor mu? Bunun görevi daha açılmamış sende.
Hı hı.
Başka ne görev var?
Fare kapanı üç var. Ne kesmemizi istiyor? Monster Red.
Monster Rat. Tamam gel. Ona gidelim abi. Burası.
Haklı olduğumu kanıtla. Şeyleri an, antitop, e, antilopla şey kesmemizi istiyor. Geyik.
Oğlum sen de niye Türkçe yazıyor ya?
Sen Türkçe olarak mı ayarladın?
Benim yani öldürüldü falan Türkçe yazıyor. Mob isimleri İngilizce yazıyor bende. Anlamadım ben seni.
Yok bende de şey İngilizce yazıyor ya mob isimleri.
Niye Türkçesini söylüyor?
Al, şeyin antilopun,
Sen görevin ismini mi söylüyorsun, görev ismini?
evet.
Ya oğlum mobları söylesene ya. Ben de diyorum ne diyorsun?
<laughs> Bakmıyorum, direkt şeyde yazıyor. Dur bakarım ben de onlara. İki tane kaldı. Bak dediğimi yaptı herkes. Okçu açmış. Belli bir süre sonra işe yaramayacak okçular. Bu da bitti.
Tamam. Kaç seviyesi şu an?
Şu anda dokuz. yüzde doksan altı.
Şu haklı olduğunu kanıtla, bende de var. Ne diyor? Diğeri öldür. Şimdi bir dakika.
Geyik ve şey antilop öldüreceğiz.
Gel benimle.
Geldim.
Bak görevlerde şey var. Nereye gidiyorlar? Bir dakika. Ha. Görevlerin yanında konum işareti var, gördün mü?
Aynen.
Ona bastın mı o görevin slotuna götürüyor seni otomatikman.
Allah Allah.
Tabii canım, sen bilmiyor musun bunu?
Yok bilmiyordum.
Alfa'da da vardı bu.
Vallahi bilmiyordum.
Sen görmemişsin o zaman. Tabii biraz dolanıyor bazı yerlerde.
Olsun o kadar da abi görev yerini belli ediyor.
Ama bil- bilmeyen bir insan için bak buluyor görevi. O değil de ben yanlış şey mi bastım ya? Bir dakika.
Yok benim bildiğim kadarıyla o
Aa buna yok yok, soldaki pusulaya basmam lazım. Bekle pardon. O görev N P C'sine gidiyor.
Şu an hafiften bir sövüyorsun alttan alttan ama. Dön geri, bekliyorum seni.
Pusula nerede abi? Burada.
Ee, o görevi hani öldürdüğün şeyin yanı var ya hemen.
Aha.
Bir dakika oğlum ya. Ben yanlış görevimi bastım bu sefer de. Buradan sağdan gitmemiz lazım muhtemelen ama. Oğlum bu şey heh, burada. Bekliyorum, gel. Diğer görevinkine bastım bu sefer de.
Geldim.
Ee, görevin işte Wild Deer öldür öldür diyor ya sana.
Hı hı.
Gördün mü yazıyı? Yazının solunda bir tane pusulaya benzer bir işaret var.
Bende yok o.
O nasıl yok?